Herkese merhabalar. Didim Akbük'te altı buçuk milyona üç artı bir bitişik nizam bir villa gezeceğiz. Havuz alanındayız. Ali, bir manzarayı gösterir misin? Kartpostal gibi bir manzaraya sahip olacaksınız. Daha önce size bu siteden çok fazla çekim yaptık. O dönemlerde inanın çok fazla satılık vardı. Seçenek çoktu. Fakat sınırlı sayıda burada villalar kaldı. Bizim size tanıtacağımız villada hiç oturulmadı. Havuz alanından başladık. Size tanıtacağımız villa hemen havuzun üstündeki villa. Güzel bir villa. altı buçuk milyona daha iyi bir seçenek. İnanın bulamıyoruz. Biraz tepelerdeyiz. Yolumuz yapılı. Bu manzaraya sahip olmak istiyorsanız burayı izlemenizi tavsiye ederim. Hadi villamıza doğru geçelim. Evimize geldik. Havuzumuz hemen ön tarafımızda kaldı. Havuz, full manzara, evimiz, bahçe alanımız. Buradaki bahçe olayını ben size anlatayım. Şurada görmüş olduğunuz ateş tuğlalı yapılan babanın buradan ortadan ikiye bölüyorlar. Çim çittellerle ayırıp burada iki tarafa ayrılmış bahçe alanı tahsis ediyorlar. Yan tarafımızda bir bitişik evimiz daha var. Evimiz bu şekilde antresit ve beyaz renkli tonlarla yapılmış. Alt katta bir adet yatak odası, çelik kapımız, açık mutfak, salon. Ön tarafta ise veranda alanımız var. Şuradaki olay bambaşka. Sabah kahvaltılarınızı, akşam yemeklerinizi burada denize nazır yemek keyfine inanın doyamayacaksınız. Burada huzur alıyorsunuz. Ve biz size altı buçuk milyona daire parasına bitişik nizam üç artı bir villa tipi dubleks ev tanıtıyoruz. Yan taraftaki komşumuz verandasını çok güzel bir şekilde yapmış. Bordex'ten üstünü mineral sıvayla yapmış ve siz bunu akabinde kendi alanınıza kadar yükseltip aynı şekilde güzel bir pergola alanı yaratabilirsiniz. Yan komşumuzla ilişkimizi kesmek de çok basit. Şu aradan çimçit tel veya başka bir kapama aracıyla kapatıp herkesin yeri bağımsız oluyor ve siz birbirinizi görmüyorsunuz dahi. Şimdi yan taraftaki komşumuza bakalım. Buranın çelik kapısı bu taraftan, bizimkisi yan taraftan. Arka taraftan bir yürüyüş yolumuz var. Biz arka taraftaki yürüyüş yolunu kullanarak evimize erişeceğiz. Birazdan yan alt kattaki yatak odasından o yolu gösteririm size. Şurası veranda alanımız dedik. Şu manzarayı bir çeksene ya. Kartpostal gibi bir manzara var burada. Tepelerdeyiz. Eskiden burada yolumuz yoktu. Ama Akbük Skyline'ın sahibi, kendisine de teşekkür ediyorum. Aradaki yolu parkeyle yapıp yolu çok güzel bir hale getirdi. Belli bir kısma kadar toprak yoldan geliyoruz. Ondan sonra yolumuz kilit taşı, parkeyle yapılmış tertemiz bir yol. Evimize doğru girelim. Bütün pimapenlerimizde otomatik panjurumuz mevcut. İçeriye girdiğimiz zaman kırka yetmiş şeklinde seramikleri görebiliyoruz. Diğer odalarda ise parke seçeneği sunmuşlar bize. Odalarda parkemiz mevcut. Yaz tatillerinizi burada geçirecekseniz yeterli bir mutfak alanı var. Çok büyük değil ama küçük de değil. Bütün ihtiyaçlarınızı giderebilecek büyüklükte. Bulaşık makinesi yeri ve üçlü setin geldiği alanda bu alan. Şu alanı da çok fazla eşya yaymadan L koltuk tarzında minimal eşyalarla e, koltuklarınızı yayıp karşıya da T V'nizi koyup rahat vakit geçirebilirsiniz. Veranda alanı dediğim gibi pergülenizi uzatırsanız bütün yaşamınız orada geçer. Mükemmel bir alan. Şurası da yaşam alanı. Alt katta bir odamız var. Normalde çelik kapımızın geldiği yer burası. Biz buradan giriş yapıyoruz. Fakat e, anahtarı olmadığı için oradan girmek zorunda kaldık. Merdiven altı diye tabir ettiğimiz bir tuvalet alanı bize sunulmuş. Ama en azından dik gelen bir merdiven değil. Sağımlıklı merdiven olduğu için en azından biraz baş mesafesini kurtarıyor. Gömme rezerv var. Çamaşır makinesinin alanları şurada. Termosifon alanı da oraya gelmiş. Evde hiç oturulmadı bu arada. Küçük bir de Hilton lavabomuz mevcut. Şurada küçük bir koridor alanımız var. Çelik kapıdan girdiğimiz zaman sadece koridor alanını görüyoruz. Yukarı çıkış merdiveni görüyoruz. Salon ve yatak odasını kesinlikle görmüyoruz. Şurada dokuz on metrekare civarlarında bir yatak odamız var. Bu yatak odamızda bir adet Fransız balkonumuz var. Buradan bahçeye çıkış imkanı da bize sunulmuş durumda. Şu aradaki yürüyüş yolunu bir gösterelim. Siz evinize girmek için şu alanı kullanıyorsunuz. Bu alandan gelip evinize giriş yapıyorsunuz. Dediğim gibi şu bahçe alanı da ortadan ikiye bölündüğü zaman şuradaki toprak alanı sizin himayenize geçmiş oluyor. Bunu biz yapmıyoruz. Sitedeki yönetim olarak hepsi aynı şekilde yaptı. Komşuyla ilişkimizi de gerek e, gaz betonla veya çimçi tellerle böldü. Herkes bunu yaptı ve bu şekilde yapıyor. Eskiden biz size burada çok fazla seçenek sunuyorduk. beş milyon yedi yüz bin lira kadar sattığımız yerler oldu. Önceden seçeneğimiz çok fazlaydı ama şu an gerçekten sınırlı sayıda seçenekler var. Sanıyorum üç adet satılığımız var burada. En uygun yerde burası. Diğerleri yedi milyonun üstünde başlayan fiyatlarla size sunuluyor. Diğer arkadaşlarımız çekiyor zaten. Şu alan ikinci yatak odamız. Alt kattaki yatak odasının birebir aynısı. Bu şekilde bize pimapen imkanı sunmuş. Bunlar da Winsa marka. Şurada C N C bir kesimimiz var. Bunu da korkuluk olarak buraya koymuşlar. Küçük bir balkon var. Tam karşı duvarda şöyle basit ama güzel görünümlü bir niş yapmışlar duvara. Görselliği fena değil.
Küçük bir balkon alanı. Çamaşırlarınızı kurutabilirsiniz. Evinizi havalandırabilirsiniz. Ee, olması gayet iyi. En azından çamaşırlarınızı burada kurutma seçeneği size sunulmuş diyelim. Küçük bir balkon. Oturulacak bir balkon değil. Ortak kullanım tuvalet. Üst katta. Duvarlarımız beyaz, ufak seramikler, yerler yirmiye yirmi. O eski seramiklerin hemen hemen aynısı kullanılmış. Yerler hoşuma gitti. Duvardan duvara bir duşakabinimiz var. Gömme rezervuar, Hilton lavabo seçeneği burada bize sunulmuş. Buradaki banyomuz geniş, takribi altı metrekare civarlarında rahat bir banyo olmuş. Tavan yüksekliği çok iyi. Bayağı bir yüksek bir tavanımız var. O da gözden kaçmasın. Üst kat tamamen parke ve ana yatak odamız. Ana yatak odamız on iki metrekare civarlarında. iki adet priz buraya geldiği için yatak başlığı buraya gelecek ve sabah gözünüzü şu manzarayla açacaksınız. Muhteşem bir manzaramız var. Akbük'te daire parasına gerçekten sahip olabileceğiniz güzel bir ev. Tepelerdeyiz. Yolumuz biraz dik rampa. E bu manzarayı yakalamak için biraz rampalara çıkmak zorundayız. Seçenek kalmadı. Ortak kullanım havuzumuz var. Şu manzaramız var. Ömrü uzatır. Yakından bir çeker misin? Kartpostal gibi bir manzara. Ve fiyatımız altı buçuk milyondan mal sahibiyle birebir pazarlıklı. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.